Merhabalar, merhabalar. Şu an kuzenim yanımda. Bugün geldi. Sanırım birkaç dakika önce gelmişti. Şimdi kendi gerçek karakterini yapacak o da. Keşke ön kameram olsaydı da yüzünü gösterseydim onlar onlar. Şu karakterle yap. Olmayan karakterle yap. Başla sen. <laughs> Buradan gözü seçiyorsun.
Benim gözüm mavi değil.
Oradan kol, oradan sanırım orada şeyler renk var. Oradan seçiyorsun rengi. İlerletebiliyorsun böyle.
Yapamam.
Bu ne ya?
Yeme.
Çinli'ye benzedin ya.
Hani hani kendim ne yapar?
Oturuyor.
Ne iş yaparsınız?
İyi sabah al sen. Sabah kalkıyoruz işte.
Bir de sen yap diyor. Kendi karakterini sen yap diyor.
Kahvaltı yapıyoruz. Sonra evi topluyoruz.
O zaman ben önce kendi karakterimi yapayım.
Boya yapar mı?
Kendi karakterimi yapayım ben önce.
Sen de yaptın mı orada iş?
Yatakları falan
İyi yaptınız. Gitti mi bu yaptılar? Bak kaçta gittiler?
Sabah altı buçukta çık.
Oo, ne kadar erken kalktılar. He, zor olacak.
Altı buçukta kalkıyor, yedide çıkıyorlar.
Hmm, ne kadar iki, geçen sene de yapmadı da. Onun için iki sene gitti yapar. Ben o hiç aklıma gelmedi.
Kırk gün yapacak.
He, aslında ne bileyim ben. İşte, şimdi o babam diyor öyle, şimdi ben bir sıkıntı ettim ondan ha. Giderse nasıl edecek?
Ha, başka renk yapıyormuş.
Benim abinin dayım yolu yolu iş.
Öğrenir yolu buradan gider.
Heh.
Öğrenir yolu buradan gider.
Yok yok, buradan gitmesin demiyorum, orada nasıl olacak? Öğrenecek mi, nasıl olacak işte o.
Öğrenir, niye öğrenir?
Ne bileyim, o gitmesini demiyorum, staj yapmasını diyorum ben. Sedat da yapacaktı, Sedat yirmi gün yaptı, virüse sevdi, Kürşat yapmayacak. Kürşat da yapacaktı, virüsten şey etti, muaf oldu.
Dediğim gibi kaçak, kaçak, kaçak tanesi diyelim.
Abimde de şey tam geleceği gün dediler.
Olmak da istemezdim.
Ödev yapabilirsiniz diye. Otobüs biletini aldık tam o zaman dediler.
Nasıl ödev?
Yani stajyerine ödev yapabilirsiniz dediler de o biletini aldık da.
Ödevi nasıl yapacak?
Staj defteri var ya onun.
Olsun gene yapar, onda bir şey yok ki. İstemese yapmaz, gene yapsın. Onda bir şey yok. Kimisi öyle değil, kimisi yaptı ki.
He. Çıksa da orada yapacaktı. Sonra öğretmeni e, çalıştığı yeri ayarladı. Öğretmeni telefon etti ki siz muaf oldunuz.
Sen o şarkıyı biliyor musun?
Yeni mi sana nedir?
Efendim dayı. Ha? Ya ben teyzemdeyim.
Dayım bilmiyor mu?
Safiye teyzemde. Hayır, demin demin.
Dayım bilmiyor mu?
Samet abi buradaydı, demin gitti eve.
Ha şimdi çıktı, yeni çıktı, yeni.
Melek seni bekliyorum.
Yeni çıktı, gidiyor eve.
Neyse ben de o zamana kadar.
Evet. Tamam.
Dayım bilmiyor mu geldiğini?
Biliyordu. Ama sonra da teyzem dedi ki belki yarın gider dedi. O yüzden bugün hastaneye gidecekler de sonra. Ama biliyor.
Ne hastanesi bu?
İlaç yazdıracaktı galiba teyzem. Ay yengem.
Bak Melek benim yaptığım karakter, dur. Bak benim yaptığım karakter bu şekilde.
Olsun yaz, yazdısınlar. Sen bunu nerede kaçıracaksın?
Hadi sen de kendi karakterini yap.
Ben onu anlamadım Meryem.
Bir daha şey olmasın diye.
Bak göz rengini buradan filan
Ne olmasın diye.
Bir daha dışarı çıkmasınlar diye.
seçiyorsun.
Nasıl bir daha dışarı çıkmasınlar?
Ya bilmiyorum teyze, anlamadım bir şey.
Tövbe estağfurullah. Sen burada kuşağı durursun ya.
<laughs>
Bilmiyorum.
Sen kendi karakterini yapabilirsin.
Ay.
Melek sanırım şu an saçını topluyor. Keşke ön kameram olsaydı yüzümü gösterseydim. on iki dakikadan fazla video atamıyorum. <laughs>
Ha, bir şey diyeyim sana. Ha bu yükseltici ne kızları ne uşağı bir yere yaramaz. Ha bu Emre abi ne var? Ayarlasaydı dünyanın parasını verdiniz, yol parası geldim buraya. Ne kızlarında iş var, ne kızlarında iş var, ne oğlunda iş var.
Ayarlıyordu. Emre abi ayarlıyordu da abim şey yapmadı.
İşte o, o ayarlasa şey.
Ayarladı ayarladı ama istedikleri zaman şey bazen abim staj ondan sonra dayıma dedi.
Ne?
Yani onların işi olduğu zaman staj yapabiliyorlarmış.
Burada da öyle. Bak burada nasıl biliyor musun? Şimdi burada hani gittin diye Fışıl abinin yarısını öyle yaptı geçen sene. Hani gitti deyin aslında gitmiyor. Oraya gitti deyin oluyor.
Hmm.
Anladın mı? Onun ne kızlarında iş var ne oğlunda. Şimdi demedim ya çocuğu ayarlıyor abla diye. Ya ancak Türkiye gelecekleri. Ha. Olsun dur bakalım. Hep
Annemin konuşmalarından hiç ben mi bir şey anlamıyorum?
Ne oldu oğlum? Ne oldu kuşum? Hadi yap sen de kendi karakterini. on ikiden on iki dakikadan fazla video yapmamam sorunu. Dur sen şuradan başla. Böyle böyle ilerletirsin artık. Sen de Gacha Life iki bin on sekiz gibi yapacaksın. Karakterleri gibi yapacaksın sanırım. Aynı Fatma ablamın yaptığı gibi. Buraya gelince ona karakter yaptırmıştım. Ve yedi dakikamız ne ara doldu? <laughs> Bu ne biçim saç ya?
Bak güzel.
Okey. Buradan da renkleri seçiyorsun. Allah.
Ay bu ne?
Onlar dursun, onlar dursun, onlar ben alırım. Ne ben ne dedim sana?
Ah.
Yenge bu hastaneye gidip gitmemekten ne alakam var?
Ya öyle az.
Two hours is later.
Öyle değil ya. Onlar sabah gidecekti.
Sen koloru kendin seç.
Tamam gitsin sen Samet'le bile ister gelirsin ister oturursun o ne?
Dedi ki Samet abinin de sınavı vardı ya. Dedi ki bir daha çıkıp gitme olmasın dedi. O zaman salı günü gidersin. Ben hastaneye gitmeyince ben de geldim.
Ya hasretin sen okulda oturabiliyorsun Allah'ım bize. Gel şimdi. Dayın da iş ayarlayın diyor.
Ah, ben saçı yaptım şimdi.
Şimdi gitsin evde olsun. Bir çocuğa değilsin.
Al, ben saçı yaptım şimdilik. Sa saçın şey rengini yaptım.
Askeriye zor muydu, kolay mıydı? Hele bugün bir gitsin bakalım Burak ne diyecek?
Buradan da kıyafeti seçebilirsin. Gözü seçebilirsin.
Buradan askeriye...
Göz rengi, göz rengi, göz stili.
Melek sen beni yanlış anladın. Buradan gidip gitmemesi önemli değil. Orada, orada, orada
Onu demiyorum ben de orada yapar, niye yapmasın?
Dakikalarımız doluyor.
hani orada dayın şimdi orada olacak ya, onun için de kolaylık olur. Dayın olmayan da nasıl olacak askeriyede? Gidip gitmesi demeyeyim ben zaten.
Ya ne yapar, niye yapmasın yenge?
Dur bakalım.
O dayım gidene kadar alışır oraya.
E, dur bakalım şimdi nasıl olacak. Ama annem diyor ki ben öyle bir şey bilmiyorum. Dedim bilmiyorum şimdi dedim Samet. O gün dedi ki Sedat on günlük köye gelir. Sedat ne yapacak?
Köyde.
Sedat abi gitmek istemiyor.
Köye mi?
He. Dedi ki ne yapacağım orada diyor.
Ne? Sedat istemiyor. Sedat oturuyor da çap yapacak, bir yere gitmiyor. Bunda o da gidiyor alerji oluyor. Buradan fındık yok da. Niye istemiyor? Köy.
Canı sıkılıyormuş.
E tamam, annesi ne dedi gel diye. Annesi dedi köye gel diye. Annesi öyle değil. Dedi.
Ha öyle ya köye gel diyor da Sedat abi istemiyor.
Öyle dedi, Sedat dedi bakalım ondan izin al gelecek dedi köye gel. Gelmem dedi yani. Ben gelmem.
Gözü niye seçmiyorsun?
Seçtim ya.
Öyle göz mü olur? Gözüm kanıyor. Dakikamız kaç?
Altına da şimdi.
dokuz dakika.
On.
Yoruldum ya. Bazen şey yapacak.
beş, on beş dakika. Sadece dakika on beşte durmamız lazım. O yüzden acele etme.
Bırak şey, bırak da bir şey söyleyeceğim. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Ne yaptı?
Eteği kaldırsın.
Ay dur ha.
<laughs>
Şey, fasulye ne yapayım patates mi?
İstediğini yap. Ne hangi fasulye?
Etek kalsın mı?
Beyaz. Ne?
Yerim.
Kara fasulye mi yapayım?
Ha?
Hangisini yiyeyim?
Kuru fasulye yemiyorum.
Kuru fasulye mi?
Hı. Sevmiyorum.
Ben de seviyorum.
Yengem mi? Çorba yapmıştı geçen. Sonra patates haşlamıştı. Sarma sardık. Şu anneannemin yolladıklarıyla. Pilav falan yaptı.
Eğer patatesini yapsam yiyelim.
Yerim.
Yok, fasulye yer misin?
Ha?
Kara fasulye.
Yerim yerim.
Ben yapacağım işte ben. Niye yollarda
Cumartesi gittik.
Ne bileyim bir daimi yollar. Kapıya geldi oturmaz
Etek kalsın mı kalmasın mı?
Ne bileyim o da dedi gidersiniz diye.
He?
O da dedi gidersiniz diye.
Melek, etek kalsın mı kalmasın mı?
Ne?
Etek kalsın mı kalmasın mı?
Ne bileyim. <laughs> Al yapsam ben bunu anlamadım bir şey.
Eteği buradan kendin seç. Zaten aynısı.
Yengem meseleleri gördün mü? Şimdi demesin ki böyle gizli diyor görüyor.
Yo demiştim. Poşetin içindeydi.
Dakikalarımız doluyor.
Demiştim ona annem yolladı diye. Ama bakmadı içine.
He.
Burak abi, ha, Burak abi aynı deli.
Niye?
Ya gidişin Allah'ını seversen ya. Götür teyze hala verip, şey teyze verip. O Samet burada ayıp değil mi ya? Çiçek böyle böyle diyorum Burak. Samet bir olsun diye bizim ailemiz kardeşimiz de. O demez mi dedim yengem ki. Kız kardeşim uşak aynı hacı ciğerci de.
O sadece kemer.
Hatta bir tane daha vardı onu da göstermedi bana.
Ne yapıyorsun? Düşersin.
E bir pembeyle giysin sen.
Ne?
Bir tane daha vardı ya.
Pembe mi var ha bilmiyorum.
Hı.
Bu şununla uyumlu diye giydim. Yoksa var benim.
Olsun.
İlerletebilirsin. Ve bunun kılıç onlar.
Al tamam yetti bu kadar. Bak çok güzel oldu.
Gacha Life iki bin on dokuz. Ne?
Markete falan gittiniz mi?
Ha? Gittik.
Orası güzel ama dayımlar orası.
Ha güzel.
Li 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 li. Tek kaş.
Suluyorum.
Nereye?
Tek kaş ne alaka?
Nereye?
Nereye?
Ben onu şimdi gördüm. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye.
Niye sen de annemle gitsen niye?